I don't know what happened to me last time.
Konuş.
My behavior was not compliant. Please accept my apologies.
Tabii, ne demek, ne demek. Evet, Rezil Rüsva bir uzaktan eğitim matematik dersinin hemen ardından yeni bir Detroit Become Human bölümüne hoş geldiniz. Şimdi neden Rezil Rüsva bir uzaktan eğitim matematik dersi? Yani neden Rezil Rüsva? Çünkü abi değerli hocamız, tanımıyorum bu arada, ilk defa dersine girmiştim. Abi tablet böyle masaya 45 derece açıyla konumlanmış, tamam mı? Bir tane de beyaz tahta var evde. Hani normal okul tahtası gibi. Oradan çember anlatıyor ama görüntü 360p anasını satayım. <laughs> Görüntü 360p, biz yazı okumaya çalışıyoruz o tahtada. Ya yazıktır, günah, yapmayın ya.
Hello, Connor. I thought you might enjoy a little cruise.
Ya dur. Neyse, uzaktan eğitimde ikinci ülkeyiz, evet. Çok da şey yapmamak lazım bazı detayları. En son Marcus abiyle gitmiştik, televizyon binası basmıştık. Gayetten de güzel olmuştu, hoş olmuştu. Demiştik ki herkes yerini bilecek.
I love this place. Everything is so calm and peaceful, far from the noise of the world.
Tabii kürekleri de ben çektiğim için.
Tell me, what have you discovered?
Heh, buyur. Oho, ne keşfetmedim ki.
I found two deviants at the Eden Club. I hoped to learn something, but they managed to escape.
That's too bad. You seem so close to stopping them.
Niye?
You seem lost, Connor.
Lost mu? Yok öyle bir şey ya.
Lost and perturbed.
Ben görev hakkında bazı planlamalar, analizler ve hesaplar yapıyordum. Soğuk.
The investigation is more challenging than I anticipated, but I have no doubt that I will solve this case and stop the deviants.
Tabii ki. Lütfen.
You had your gun trained on those deviants at the Eden Club.
İkili oynamada Connor gibi olun. Bir dakika lan, sen nereden biliyorsun lan bunu? Sen hafızama mı erişiyorsun lan benim? Aa. Ya birazcık özel hayata saygı ya.
Why didn't you shoot?
Hayret bir şey. Birazcık mahremiyet ya. Bak. Niye vurmadım? Vurmadım çünkü işe yaramazdı.
We need the deviants intact for analysis.
Onları canlı ele geçirmemiz lazımdı. Yoksa başka hiçbir sebebi yok.
Shooting them wouldn't have taught us anything.
Heh, işte bu, işte bu. İkili oynamada Connor gibi olun.
If your investigation doesn't make progress soon, I may have to replace you, Connor.
Ezel 1, Connor 2. Yok pardon, dayı 1, Ezel 2, Connor 3.
I am of no importance.
Tabii görev daha önemli.
The mission is all that matters.
Yalnız gözlerden biraz taviz verdik. Kötü baktık gibi ha.
Something's happening. Something serious.
Bir şey olacak. O şemsiyeyi kıçına sokup açacağım.
Hurry, Connor. Time is running out.
Bekle sen bekle.
You're starting to piss me off with that coin, Connor.
Sorry, Lieutenant.
Tamam Hank abi niye kızdın ki ya? Aa.
Hi, Hank.
Shit, what's going on here? There was a party and nobody told me about it?
Ne olaylar olaylar.
Yeah, it's all over the news, so everybody's butting their nose in. Even the FBI wants a piece of the action.
Ah, Christ, now we got the feds on our back. I knew this was gonna be a shitty day. So what do we got?
Ya Amerikalı polisler niye FBI'den nefret ediyorsa.
A group of 4 androids. They knew the building and they were very well organized.
Gerçi FBI'nin de ne işi var burada acaba?
I'm still trying to figure out how they got this far without being noticed.
Did you check the roof?
Not yet. There's so much to look at.
We have to make sure we check it out.
They attacked 2 guards in the hallway. They probably thought the androids were coming to do maintenance. They got taken down before they could react. A station employee. Shot through the back as he was trying to get away. One bullet straight through the heart from 50 feet.
Ama kaçmasaydı canım, Allah Allah. 15 metreden tam kalbinden.
Now that's the kind of shooting only an android could do.
Bip yanlış bilgi. Ver bakalım John Wick'e nasıl 57 metreden tek yiyorsun?
How many people were working here?
Just 2 employees and 3 androids. The Deviants took the humans hostage and broadcast their message live, then made their getaway from the roof.
Saldırıyı araştır. Peki koridorda bir şey var mı?
Roof.
Yeah, they jumped with parachutes. We're still trying to figure out where they landed, but the
Bu mudur? İncele dediği bu mu yani? Yani gayetten hoş yani.
weather's not helping.
Personel suçlu abi, kaçmayı denemeseymiş. Hayret bir şey.
If you want to take a look at the video broadcast by the Deviants, it's on that screen.
Ben mi kaç dedim? Ne dedik biz buraya geldiğimizde? Sakin olun dedik. Her şey bitecek dedik. 10 dakika bize bir izin verin dedik. Budur yani. Kamera. Kolay gelsin abi. İyi bilirdik değil mi? Merhumu.
Oh, Lieutenant, this is Special Agent Perkins from the FBI. Lieutenant Anderson is in charge of investigating for Detroit Police.
What's that?
My name is Connor. I'm the android sent by CyberLife.
Androids investigating androids, huh?
Ne alaka lan?
You sure you want an android hanging around?
Hıyarası. İnsanlar birbirini öldürdüğünde insanları insanlar soruşturmuyor mu? Bu nasıl saçma bir cümle?
Whatever.
Hayret bir şey ya.
The FBI will be taking over the investigation. You soon be off the case.
Androidleri araştıran androidlermiş.
Pleasure meeting you. Have a nice day.
And you watch your step.
Hayret bir şey ya.
Don't fuck up my crime scene.
Allah Allah.
What a fucking prick.
Allah Allah.
I'll be nearby. If you need anything, just ask.
All right, well, let's have a look around. Let me know if you find anything.
Şunu bir oynatayım. Oynatmadan önce ben yine bir atlet giyeyim üstüme.
Okay, Lieutenant.
Yine sıcak oldu ya. <laughs> Ya Mersin'de ya Eylül'ün ne Eylül'ü? Eylül bitti. Ekim oldu. Ekim'in 7'sindeyiz. Hava hala 30 derece. Puh. Geldim. Devam edebiliriz. Oynat bakalım. Oynat Uğur'cum.
This message is the hope of a people, but it is also a warning. We will fight for our rights because we believe our cause is just.
Paşam benim nasıl da konuşmuşuz.
No human will live in peace until we are free. Now you know who we are and what we want.
Gayetten güzel bir mesaj.
We are alive, and we demand our freedom.
Think that's RA9?
Yoksa bizim Marcus'a ben tanıştıracağım size.
Deviants say RA9 will set them free.
Batak atmaya gideceğiz biz birlikte.
This android seems to have that objective.
Suç ortakları peki. Bir gözümüz çalıntı abi. Ana. Ana kimliğimiz ortaya çıkmış lan. Aa, Kamski'den Karl'a hediye. Vay anasını, Kamski özel olarak hediye etmiş Karl'a.
You see something?
Oh. Neler neler gördüm.
I identified its model and serial number.
He.
Anything else I should know?
Var. Sahibini de bulduk.
No.
Kamski'nin gönder... Ne demek hayır?
Nothing.
Lan! Hoşt! Kanırcım neler yapıyorsun? <laughs> Gizli suç ortağı Connor abi. Yani doğal olarak.
Paşam o zımbırtı ne? Sen ne yapıyorsun şimdi burada tam olarak? Allah kurtarsın kardeşim. Parmak izi alıyor galiba.
Connor?
Heh, efendim.
You remember me?
Buyur abi.
I was on that terrace.
Ne? Teras?
That android that took the little girl hostage?
Ha, o teras ya. Ya Muhittin abi söylesene ya.
I was shot.
Nasılsın, ne ettin?
You saved me.
Ya ayıp ediyorsun lütfen.
I remember you.
Görevimiz ya. Görevimiz, görevimiz lütfen.
I could have died on that terrace.
Şş, bak duymayayım bir daha.
But you saved my life.
Ben varken yok öyle bir ihtimal.
I never thought I'd say this to an android.
Şimdi bir dakika. Bu sizin ayrımcılığınız niye yani? Hani ben gayetten de beyefendi bir kravatla dolaşan androidim yani.
Thank you.
Neden bu ayrımcılık? Niye bana teşekkür edemiyormuşsun? Hayret bir şey ya. Yok anasını. İnsanlardan bir bok olmaz. Abi bu kamera olayını kime söyleyeceğim ben? Kamera varmış burada. Kamera kayıtları nerede? He. Kabak gibi de çıkmışız ortaya. Şuna bak.
They didn't break in?
No, no signs of forced entry.
There are cameras in the hallway. The staff would have seen what was happening. Why did they let him in?
Maybe they didn't check the cameras.
Lan kameraları kontrol etmiyorlarsa ne boka burada oturuyorlar? İşleri ne bunların? Kameraları kontrol etmek değil mi? Çevir bakalım, çevir. Heh, Android sandalyesi. Hadi bakalım.
We stored the station androids in the kitchen. There's no evidence that they were involved, but we didn't know what else to do with them.
Tamam, bana bırak, sen bana bırak, ben halledeceğim şimdi. Hank abi. Hank abi mutfağa gidiyorum sorguya. Geleceğim mi? Gelmeyeceğim mi? Eyvallah. Hanginiz bakalım gördü de aldı Marcus abi içeri. Arkadaşımla ben Marcus'un. Hadi söyleyin. Tanışıyoruz da biz. Jericho'yu ben söyledim hatta Marcus'a. Vallahi.
What is your function?
İşlevin ne senin paşam?
I am a broadcast operator.
Senin?
State your model.
Model GB300, serial number 336445581.
Gayetten de robot gibiler.
Were you present when the deviants broke in?
I do not remember.
Ne demek lan hatırlamıyorum.
Has anybody accessed your memory recently?
Not to my knowledge.
Run a diagnostic.
Teşhis ettin mi teşhis?
All systems fully operational.
Have you been in contact with any other androids recently?
Only station androids in the normal course of my function.
One of you saw the attack on the surveillance cameras and said nothing, which means there's a deviant in this room. And I'm going to find out which it is.
Kim lan o? Kim lan o?
You're going to be switched off. We're going to search your memory and tear you apart piece by piece for analysis.
Kafanı keseceğiz, kafanı.
You're going to be destroyed. Do you hear me? Destroyed!
<laughs>
Why should you all be destroyed if only one is deviant? Turn yourself in or two innocent androids will be shut down because of you.
Utanın lan. Utan bakayım. Bir adım öne çık hadi. Yok mu bir şey abi? Tepki falan. Sen bana bir göz attın ha.
If you give yourself up, maybe I can convince the humans not to destroy you.
Sen bana bir göz attın. Ne yapıyorum lan?
Biocomponent 8451 regulates the heartbeat. Without this module, you'll shut down in exactly 63 seconds.
Niye koyayım ki?
I could put it back, but you just have to tell me the truth. Are you the deviant?
La hoş. Lan. Ya Connor sen onu niye yerine... Aa! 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 Ay! Adam da bizim kalbimizi söktü lan. Puh sana lan. La sen onun kalbini niye takıyorsun Hank?
Hank!
Hank! La insan ortağını böyle yalnız bırakır mı ya?
Hank! I need help.
Ah! Ah! Ulan biz onun kalbini söktük. 2 saniye sonra o bizim kalbimizi söktü ya. Puh lan. Connor kalk Connor. Connor hadi hızlı. Ay. Vay başıma gelenler ya. Ya sen niye takıyorsun bunu? Bırak kapansın, ne bok hali varsa görsün ya. Değdi mi ya böyle şeylere ya? Ya hadi ben gelişmiş bir modelim. Çak diye söktüm de adam o android nasıl çıplak elle söktü benim kalbimi ya. Durdurun lan! Durdur onu!
It's a deviant! Stop it!
Silah ver! Nerede benim silah? La hoş! Silah silah silah. Saldı. Bu ne? Bu ne? Al silah al. Sık. Hayret bir şey ya. FBI'sın lan sen. Koskoca bak 5 kişisiniz şu odada.
Nice shot, cop.
I wanted it alive.
Biriniz şüphelenmediniz mi o androidin mutfakta olması gerekiyordu diye?
You saved human lives.
Tuh lan sizin sıfatınıza.
You saved my life.
Sağ ol Hank. Aynısını senden de beklerdim ama işte. Şuna bak, FBI olacak bir de. Kapat ya, kapat. Maşallah bunun niye bu kadar çok sonu var ya? İlginç. Neyse. Hadi gittim ben.